Herkese merhaba arkadaşlar. CoinMarketCap üzerinde ücretsiz airdroplar oluyor. Coin dağıtılıyor, NFT'ler dağıtılıyor ve bunları birkaç görev yaparak kazanma şansımız olabilir. Şimdi bunları nasıl yaparız onları göstereceğim. Öncelikle coinmarketcap.com'a giriyoruz. Burada bir üyelik oluşturuyoruz. Sadece e-posta onayı isteyen bir üyelik. Başka herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Burada dil seçenekleri mevcut. Buradan Türkçe'ye alabiliriz. Buradan gece modunu da açalım. Burada takvimler kısmı var. Burada yazan ücretsiz airdroplara giriyoruz. Burada bütün airdropların devam eden, biten, gelecekte olan airdropları görebiliyoruz. Ayrıca burada mesela gelecekte bir gün sonra, 2 gün sonra, 3 gün sonra bu airdroplar geliyormuş. NFT'ler var. Magicraft token dağıtımı var. Devam edenlerden kayıt olalım biz şimdi. Bakın Age of Tanks'te 700 kişiye 700 tane NFT dağıtılacakmış çekilişle. Burada birçok NFT, geneli NFT, birkaç tane token var. Bitume token varmış 800 milyon adet. Bu da 13.238 kişiye dağıtılacakmış. Ondan sonra WoW token var yine 2000 kişiye 300 bin WoW token dağıtılıyormuş. WoW'a bakalım bir. Market değeri şu anda 0.6 dolar. Kişi başı da 150 WoW verilecekmiş toplamda 2000 kişiye. Bu da hesaplarsak aşağı yukarı şu anki piyasa değeriyle 90 dolar. Yani kazanma ihtimalimiz olabilir. Kazanırsak 90 dolarlık bir airdrop kazanmış olacağız. Buna kaydımızı nasıl yaparız onu göstereyim. Airdrop'a katıl diyoruz. Burada bizden görevler listesi veriyor. Burada CoinMarketCap'in Twitter'ını, ondan sonra WoW'un kendi Twitter, Facebook hesaplarını, Telegram hesaplarını, bunlara katılmamızı istiyor bizden. Bu Twitter'da bir gönderisi var. Onu retweet etmemizi istiyor. Burada bizden ETHEREUM wallet adresimizi istiyor. Twitter kullanıcı adı, Facebook kullanıcı adı, Telegram kullanıcı adı ve burada retweet ettiğimiz gönderinin linkini istiyor bizden.
Şimdi ben size sadece gösterme amaçlı biraz bunların hepsini yapmadan göstereyim. Şimdi ETHEREUM adresimizi MetaMask'tan alacağız. MetaMask'a üyeliği olmayan arkadaşlarımız varsa buradan kanalımda kayıt videosu var. Oradan izleyip kısa bir şekilde direkt kaydolabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ETHEREUM hesabımız açık şu anda. Buradaki account 1 yazan yerdeki bunu kopyalıyoruz. Buraya ETHEREUM adresimizi yapıştırıyoruz. Buraya Twitter kullanıcı adımızı, Facebook adımızı, Telegram adımızı ve retweet ettiğimiz gönderinin linkini yapıştırıyoruz. Buradaki tikleri onaylıyoruz. Tabii buradaki görevlerin hepsini de yapmanız lazım. Ben şu an sadece size göstermek için sallıyorum. Bunları yapmadan da direkt kayıt oluşturabiliyorum çünkü. Bunları yaptıktan sonra airdrop'a katıl diyoruz. Burada doğrulama istedi. Evet, airdrop'a katılım sağlandı. Bu airdrop 12 gün 14 saat sonra bitiyormuş. Bunu kazanıp kazanmadığımızı 14 gün, 12 gün sonra gelip buradan kontrolünü yapabilirsiniz. Yine aynı şekil takvimlerden ücretsiz airdroplara girip burada devam eden airdroplardan diğerlerine de kayıt oluşturabilirsiniz. Yine aynı şekilde NFT dağıtılanlar ve diğerleri. Mesela bot token varmış. Bu da 3.13 milyon bot token dağıtımı yapılıyor. Bit2Me'ye bakalım bir de. Bunun da piyasa değeri 0.04 dolarmış. Kişi başı 604 Bit2Me token veriliyormuş. Toplamda 13.238 kişiye. Bunu da kısaca bir hesaplarsak aşağı yukarı 25-26 dolarlık şu anki piyasa değerinden bir ödül dağıtımı var. Buna da yine aynı şekil airdrop'a katıl deyip buradaki görevleri tamamlayıp airdrop'a kaydımızı yaptırabiliriz. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki airdrop videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Destek olmak isterseniz beğenip yorum atıp abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.